Tamam sen yemeğini ye, ben devam edeyim.
Bitti zaten. Altını değiştirip getireyim.
Mama bitti mi oğlum? Aferin sana.
Kocaman adam ol.
<laughs> Heh, Nihat'tır.
Oo, canım.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk. Anneciğim merhaba.
Hoş geldin yavrum.
Misafirimiz var. Gel baba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba Aynur.
Oğlum nerede?
Altı değişiyor.
Otursana baba. Bugün babam beni aradı. Öğleden sonra bir araya geldik. Bu saate kadar uzun uzun konuştuk.
Hatalarımız için karşılıklı özür diledik.
Neler konuştunuz çok merak ettim doğrusu.
Her şeyi.
Anne babam bana olanları anlattı.
Çok üzgünüm onun adına. Anlatabildi demek.
Nihat beni dinledi Aynur. Sen dinlemiyorsun. Seni kaybetmek istemiyorum. Bu eve özür dilemek için geldim. Keşke gelişim sadece Nihat'tan ve Peyker'den özür dilemek için olsaydı. Sana karşı ayrıca çok mahcubum Peyker. Ben hırçın bir adamım. Kaybettiğim şeylerin ardından daha da hırçınlaşıyorum. O yüzden bu kadar inat ettim. Bu inat yıllarca sürebilirdi. Benim gibi bir adam torununu büyüdüğü zaman anca o gelirse görebilirdi. Ama Nihat'tan özür dilerken seni düşünüyordum Aynur. Sana ne kadar değer verdiğimi göstermek istiyordum.
Peyker'cim sofraya bir tabak daha koyalım mı?
Aa tabii. Birlikte yeriz değil mi?
Yeriz.
İşte benim aslan oğlum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gel bakalım babaya. Ne yaptın sen bugün ha? Neler yaptın? Gel bak kim var burada.
Geçen gördüğümden beri çok büyümüş.
Babası gibi iştahlı maşallah.
Sana yardım edeyim mi Peyker'cim?
Lütfen oturun. Zaten hazır her şey. Hemen geliyorum ben.
Çocukla konuşuyor, sonra aynı şeyleri Pelin'e anlatıyor iki saat. Allah'tan çocuk Uludağ'da da yine hafta sonları rahat ettik.
Utanmıyorsun değil mi?
Adı neymiş?
Deniz.
O Deniz, ben Deniz. Buna bir formül bulmamız lazım.
Bence Tarkan diyelim. Tarkan'a benziyor.
Ya ne alakası var?
Niye? Tarkan çirkin mi? Çok da yakışıklı.
Bihter. Telefonun.
Hmm, pardon. Peyker. Bir dakika Peyker'cim.
Yemek saatinde aramazdı ama önemli demek ki.
Şimdi söyle.
Bu akşam bize kim misafir geldi tahmin et.
Kim?
Hilmi Bey.
Derneğin balosuna siz de geliyorsunuz değil mi Arsen Hanım?
Ay inşallah. Bihter'cim bana da davetiye yollamış.
Bihter senin bir tablonu açık artırmaya koyuyormuş babacığım.
İnanmıyorum. Hangisini?
Kendi portresini değil herhalde.
Keşke haberim olsaydı da özel bir şey yapsaydım.
Senin yaptığın resimlerin hepsi çok özel.
Benim sana söyleyeceğimi tahmin etti, onun için çözüldü.
Bilmem artık. Ama Aynur Hanım'ın yaptığına inanabiliyor musun? Kıza tek başına defile yaptırmış. Bırakmış gitmiş.
E annemin dünürü ne de olsa çekmiş işte.
Buyurun Hilmi Bey.
Pardon. Doruk'un biberonunu alabilir miyim?
Bir saniye Bihter.
Adamın yüreğine inecek, sus.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Benimle konuştuğunu da anladı. Olanları anlattığını tahmin ediyor.
Hiç umurumda değil. Hadi kapatıyorum, yemeğe oturacağız.
Tamam canım, konuşuruz yarın.
Adnan'a selam.
Söylerim.
Hadi canım, acıktık.
Geldim.
Ne çabuk büyüdü.
Ne tatlı. Canım benim.
Ne diyor?
Şimdi tadınızı kaçırmayayım.
Ne oldu?
Hilmi Bey özür dilemiş Nihat'tan.
Durup dururken nereden çıkmış bu?
Bilmem artık.
Günahları biriktiği içindir herhalde.
Gerçekten ne yapmaya çalıştığını anlayamıyorum.
Akıllanıyor demek ki. İyi bir adım atmış işte, ne güzel. Evlatla küslük olur mu?
O adamın uzak durması varlığından çok daha iyidir yani.
Ben müsaade istesem ayıp olur mu Bihter'cim?
Hayatım tabii ki çok yorgunsun.
Birazdan başı tabağa düşecek.
Geleyim ben de seninle.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sabah görüşürüz. Kusura bakmayın ne olur.
Tabii.
Rica ederiz Adnancığım. Uzun yoldan geldin tabii. İyi geceler.
Ben delikanlıyı yatırıp geliyorum. Bu gece atölyenden resim seçeceğim.
Tamam ama yarın sabah göreyim. Benim istemediğim bir şeyi koyma açık arttırmaya.
Tamam canım.
Tatlılarınızı isteyeyim mi?
Tabii olabilir. Nihal'cim bana piyano çalacak. Çalarsın değil mi?
Çalarım tabii.
O zaman buyurun. Kahvelerimizi müzik odasına söyleyelim.
Behlül kaçar.
Hayır efendim, hiçbir yere kaçamaz. O da dinleyecek.
Büyük bir zevkle.
Seni çok özledim.
Ben de aşkım.
Maillerime bakayım, sonra resimleri seçeyim, ben de geliyorum.
Bir tane resim demiştin.
Tamam bir tane. Çok da kıymetlidir.
Ben ne yazık ki konseri kaçıracağım. Migrenim kendini hissettirmeye başladı.
Aman yatın dinlenin hemen.
Nihal piyano çalacak.
Biraz işim var. Gelirim sonra.
İyi geceler.
İyi geceler.
Yatağından dinleyeceğim seni.
Tamam.
Şimdi.
İyi geceler.
İyi geceler.